Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni A G kasma taktiği göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan hemen göstereyim. Etkinlikler kısmına geliyoruz. En altta element çarpışması etkinliği var. Burada yüz tane A G var. Buradaki görevleri yaparak yüz A G'yi alabilirsiniz. Bir defa ilk on içerisinde bitirerek bunu alabilirsiniz. Ekstra olarak haftalık giriş kısmında da elli tane A G var. Bunu da almayı unutmayın. Ana araç takım görevi kısmına geliyoruz. Buradaki görevleri yaparak A G'leri alabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Yeni olanları gösteriyorum. Diğer videolarımda farklı yolları gösterdim, onlara da bakabilirsiniz. Bir diğer taktiğimiz popülerlik savaşı araç takım görevleri kısmına geliyoruz. Buradaki görevleri yaparak da A G'leri alabilirsiniz. Ben şimdi bir tanesini yapıyorum. Göklerden gelen aşk etkinliğine giriyoruz. Arkadaşlar alt tarafta üç yüz tane A G var. Bunu videosunu daha önceden detaylı bir şekilde çekmiştim. Kanalıma göz atabilirsiniz. Ekstra olarak yan tarafta da bin ve beş yüz A G var. Onları da sıralamaya girerek alabilirsiniz. Çağrı jetonları ile de A G alabilirsiniz. Bir tane çağrı jetonu ile yirmi tane A G alabiliyorsunuz. Daha önceden çağrı jetonu nasıl kasabilirsiniz bunun videosunu çekmiştim. Kanala göz atabilirsiniz. Görevler kısmından gösterdiğim yerlerdeki A G'leri de alabilirsiniz. Ben de şimdi sizlerle beraber alacağım. Arkadaşlar videoyu daha fazla uzatmayacağım. Şu anda sizlere yeni olanları gösterdim. Daha önce de bununla ilgili birçok video çekmiştim. Daha detaylı videolar kanalımda mevcut. Kanalıma göz atabiliriz. Emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.